Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mangal tadında bir yumuşak köfte tarifi paylaşıyorum. 500 gram kıymamı kabıma aldım. Bir tane rendelenmiş soğan ve sarımsak, 2 diş sarımsak rendeledim. Baharatlarını ilave ediyorum. Açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yumurta ve köftemi arkadaşlar yoğuruyorum. Bir yemek kaşığı pekmez katıyorum. Galeta un miktarını ayarlıyorum arkadaşlar. Köftemin kıvamına göre, köfte harcımı pardon. Bayat ekmeğiniz varsa arkadaşlar bayat ekmeğinizi ıslatıp o şekilde de kullanabilirsiniz galeta un yerine. Köfte harcım için arkadaşlar bir demet maydanoz ilave ettim. Yoğurma işlemini bitirdim. Üzerine streç film kapatıyorum. Buzdolabına birkaç saat dinlendireceğim. Şu da kızımın maydanozsuz olarak. Ve buzdolabına kaldırıyorum köfte harçlarını. Köftelerimi hazırladım arkadaşlar. Şu şekilde bir tava kullanıyorum. Izgara tava. Ve köftelerimi tavama alıyorum. Tavamı ısıtmıştım. Şu şekilde yerleştiriyorum. Tavama yağ ilavesi yapmadım. Köftelerimizi kontrol ediyoruz. Çeviriyoruz arkadaşlar. Köftelerimizi arkadaşlar sık sık çeviriyoruz. Kızaran köfteleri arkadaşlar servis tabağına alıyorum.
Köftelerim hazır arkadaşlar. Deneyeceklere afiyet olsun.